Merhaba, günaydın. Ben Cenk Çetin. Selamünaleyküm Şevbaş. Hello. Good morning. I am Cenk Çetin. Aleykümselam. Salat Allah Allah, aleykümselam. Kur'an oku, namaz kıl, iyiliği, güzelliği emrederim. Kötülüğü, çirkinliği yasaklarım toplum olarak kardeş. Selamünaleyküm, aleykümselam. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. İbrahim, İsmail, İsa, Musa, Yusuf, Yunus, İdris, Elyasa, Zülkifil, Zekeriya, İshak, Nuh, Lut, Hud, Davud, Muhammed, Ahmet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. İnşallah, inşallah, maşallah, maşallah. Allah ekber, Allah ekber. Merhaba, ben Cenk Çetin. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. İyi günler. Bayram kutlu olsun.